Ayşe, Acun Ilıcalı'ya çok ağır konuştu. Peki ama neden? Survivor'da ortalık bayağı bir karışacak gibi gözüküyor. İletişim oyunundaki o olaylı parkur. Ayşe açtı ağzını, yumdu gözünü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son yıllarda reytingler oldukça düşük. Ve bunu toparlayabilmek için Acun Medya elinden gelen her şeyi yapıyor. Reytingler neden düşük sorusuna izleyicilerin genellikle cevabı şu olmuştu. Sürekli aynı parkurları izliyoruz. Bu anlattığım anket iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört senelerinde yapıldı. Ve gerçekten iki bin yirmi üçü hatırlayanlar iki tane parkur vardı ve dönüp dolaşıp aynı parkurda aynı şekilde oynuyorlardı. Survivor severler yarışmacıların daha özgür olduğu, daha eğlenceli, güzel hareketler yapılabilen ve gerçekten rekabet dolu parkurlar istiyorlar. Fakat Acun Medya bu sene bunu tam olarak galiba anlayamadı. Çünkü öyle parkurlar koydular ki sürekli olarak yarışmacılar sakatlanıyor. Düşenler, bir yerlerini kıranlar, sakatlananlar derken bu sene parkurlarda bir sıkıntı var gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten o kadar saçma parkurlar var ki yarışmacıların belki yapacakları en ufak hatada hayati riskler olacak. Mesela hadi bu dünkü iletişim oyununu boş verelim. Bir tane oyun vardı, dumbbell'ları zincire bağlamışlar ve yarışmacılar vinçle yirmi beş otuz metre yukarı çıkartılıyordu. Yani çok minik bir hata ya da oluşabilecek çok minik bir kaza bir yarışmacının hayatına mal olabilir. Böyle saçma yarışmalar Survivor severleri oldukça kızdırdı. Ve dünkü iletişim oyununa da tepkiler çığ gibi büyüdü. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.